Bunlar eh, hepsi arabalar geliyor tek tek. Hadi bakalım Hulk. Şimdi çalışma zamanı. Herkes bir görsün Hulk'un gücünü. <laughs>
Örümcek güzel dostum, dinlenmek için tam buraları mı seçtin ya? Şuna bak, gel gel bitmedi. Kaç saatlerdir yollardayım ya. Sen dinlenmek için önceden ya kayak merkezi, yazın ise deniz kenarı seçerdin. Bu sefer ise çiftlik seçtin. Tercihin çiftlikten oldu. Hmm, demek ki senin de tercihlerin değişebiliyor. Neyse, güzel güzel dostum. Önemli olan senin dinlenmendi. Umarım dinlenmişsindir. Hadi bakalım, seni almaya geliyorum.
Heh, bitti en sonunda. Şu kaldırıcıyı şuraya bir yere park edeyim de ondan sonra hemen çocuklara rampa. İşte böyle. Üstün zekam. Çocuklar, biliyorsunuz bana yardım edeceksiniz. Bana bir can borcunuz var. Hepinizi hapisten kurtardım. Şimdi de hep birlikte zengin olacağız. İyi olacağız. Gelin benimle. Hadi binin arabaya ve zenginliğe bir adım daha yaklaşalım. Trenle süper arabaları naklediyorlarmış. Onların önünü keseceğiz. Treni durduracağız ve süper arabaları kendi araçlarımıza nakledip onları satacağımız yerlere götüreceğiz. <laughs> Treni büyük bombalar sayesinde durduracağız. Oraya gönderttim. Şimdi gidip kontrol edeceğiz ve sizin diğer gelen arkadaşlarınızla birlikte tüm teçhizatı orada konumlandırmış olacağız. <laughs> Güzel, güzel, işte böyle. Bombalar çoktan gelmiş ve tam istediğim noktaya konumlanmışlar bile. <laughs> Hadi bakalım çocuklar.
Little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb.
Aman aman kimler de buradaymış ha. Hulk, demek yine karşılaştık ha. Ummadığım yerlerde çıkıyorsun. Neyse, biz işimize bakalım. <laughs>
Mcqueen dostum, hemen şimdi polis telsizinden anons geçtiler. Dostum çok kötü şeyler olmuş. Hulk'un araba sevkiyatı sırasında bir bombalama, herhalde suikast diyebiliriz. Böyle bir anons geçtiler ama hemen gidip bakmamız gerek. Acele.
Yamayacaksın. Tek tek.
Polisler de burada, çıktığınız deliğe geri gireceksiniz hepiniz. Hemen söyleyin, can dostum Hulk nerede? Nereye koydunuz onu? Öldüm yoksa, çabuk!
Patlamada yaralanan Hulk'u Joker kafese koydurttu. Orada bulabilirsin örümcek.
Sağ ol dostum örümcek. Sen olmasan ben bitmiştim burada. Bu kafesin içinde beni belki günlerce hapsedeceklerdi. Belki de burada bırakacaklardı.
Bırak bunları şimdi dostum. Boş ver. Hadi bakalım, iyisin ya. Şimdi birlikte gitme zamanı buradan.
Harika gözüküyorsun dostum Hulk. Senin adına çok telaşlanmıştım. Ama görüyorum ki şimdi iyisin. Harika. Ben çok seviyorum seni. Sana bir şey olsaydı felaketim olurdu bu dostum. <laughs> Şimdi iyisin ama. Çok iyisin hem de maşallah maşallah.
Sağ ol dostum mcqueen. Sen de harikasın dostum. Çok teşekkür ederim ikinize de.